on altı Mart iki bin yirmi iki Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Bakanlar Kurulu enerji fiyatlarında indirim kararı verdi. Mesafeye bağlı ödenekler ve çalışanlara verilen teşvikler artacak. Koalisyon on beş milyar avroluk bir kapsamlı yardım paketi hazırladı. Buna göre elektrik faturalarında indirim yapılacak. Yardım alanlar için ek ödemeler ve genel vergi indirimleri sağlanacak. İndirimlerden öncelikli olarak dar ve orta gelirliler yararlanacak. Maliye Bakanı Lindner, benzin fiyatlarında litre başına kırk sent indirim yapılmasından yana, ancak bu destek üç ayla sınırlı olacak. Devlet bu üç ay içinde benzinden aldığı verginin kırk sentinden feragat edecek. Bu planın bütçeye maliyeti ise altı milyar avronun üzerinde. C D U C S U grubu bu kararın benzin istasyonlarında kaosa neden olacağını söyledi. Bunun yerine daha basit olarak benzindeki K D V'nin yüzde on dokuzdan yüzde yediye düşürülmesini önerenler var. Bu da zaten litre başına elli sentlik bir indirim anlamına geliyor. Yeşiller Partisi Gençlik Kolları otobüs ve tren biletlerinde yarı yarıya indirim talep etti. Bu da oldukça mantıklı bir öneri. Ücretsiz de yapılabilir. Böylelikle insanlar daha fazla tren kullanırlar. Benzin tüketimi de otomatik olarak düşmüş olur. Örneğin Yeni Zelanda artan fiyatlar üzerine benzinde indirim yapmadı. Bunun yerine toplu taşıma ücretlerini yarı yarıya azalttı. yirmi Mart'ta salgın önlemlerinin yasal dayanağı sona erecek. Hükümet yeni bir yasa taslağı hazırladı. Yarın Başbakan Scholz ve eyalet başbakanları yeniden bir araya gelecekler ve bu konudaki son kararı alacaklar. Yani yarın yine salgınla ilgili zirve var. Taslak Cuma günü de federal parlamentoda oylanacak. Bir önceki zirvede önlemlerin büyük bölümünün yirmi Mart'ta kaldırılmasına yeşil ışık yakılmıştı, ancak bu konudaki son karar eyaletlere bırakılmıştı. Sağlık Bakanı Lauterbach eyaletlerden önlemleri uzatmalarını istedi. Birçok eyalette en azından iki Nisan'a kadar mevcut önlemlerin devamına karar verdi. Almanya genelinde bugünden itibaren sağlık çalışanlarına aşı zorunluluğu yürürlüğe girdi. Hastanelerde, muayenehanelerde, bakım evi ve benzeri tüm sağlık kuruluşlarında çalışanlar artık aşı yaptırmak zorundalar. Aksi halde sağlık daireleri yaptırım uygulayacak. Hasta Koruma Vakfı ise meslek gruplarına getirilen bu zorunluluğun göstermelik bir uygulama olduğunu düşünüyor. Başkan Bryce, alt varyantlara karşı etkisi de sınırlı olacaktır görüşünde. Ayrıca bu nedenle bakım evinde çalışan personel sayısının da düşebileceğini düşünüyor. Genel bir aşı zorunluluğuna ilişkin tartışmalarsa sürüyor. Yeşiller Sağlık Politikaları Sözcüsü Dahmen ve S P D Grup Başkanı Wiese öncülüğündeki bir grup milletvekili yeni bir yasa taslağı sundu. Buna göre on sekiz yaşından itibaren aşı zorunluluğu getirilecek. F D P'li Ullmann öncülüğündeki bir başka grupsa zorunluluğun elli yaşından itibaren uygulanmasını istiyor.
F D P Başkan Yardımcısı Kubicki'nin başını çektiği bir diğer grupsa zorunlu aşılamaya tamamen karşı çıkıyor. Yasa taslakları yarın federal parlamentoda ilk kez ele alınacak. C D U Sağlık Sözcüsü Sorge, genel bir aşı zorunluluğu için mecliste yeterli çoğunluk olmadığını düşünüyor. Bild'e konuştu. Bu her şeyden önce bilimsel ve anayasal açıdan sorgulanabilir bir konu dedi. Meclise aynı konuda aynı anda birçok tasarı gelecek. Bunlar hakkında kısa sürede uzlaşma sağlanamaz diye düşünüyor. Birlik partileri C D U C S U bu konuda kilit rol oynayacak. Onların kararı hangi önerinin kabul edileceği hususunda belirleyici olacak. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde sosyal yardım alan bir kişi F F P iki maskeleri ücretsiz edinebilmek için mahkemeye başvurdu. Eyalet mahkemesi cerrahi maskeler yeterli gerekçesiyle talebi reddetti. Hükümet iki bin yirmi dokuz yılına kadar beş farklı şirketle aşı temini anlaşması imzaladı. Bu anlaşmalar tedbir amaçlı yapıldı. Salgın sürerse Almanya aşıda öncelikli olacak. Maliyetin üç milyara yaklaşması bekleniyor. Ekonomi Bakanı Habeck, salgın başındaki aşı kıtlığından ders aldık diye konuştu. Hakikaten Almanya aşıyı bulmuştu ama bir aralar Almanya'da aşı bulmak zordu. Bugünkü vaka sayısı iki yüz altmış iki bin, geçen hafta aynı güne göre on bir bin daha yüksek. İnsidans, hastaneye yatanların sayısı, yoğun bakımlardaki hasta sayısı hepsi yükseliyor. Salgın nedeniyle iki senedir rutin ameliyatlar da aksıyordu. Yoğun bakım doluluk oranı artınca ameliyatların normale dönmesi konusundaki umutlar da azalmış oldu. Karantinada olan personel sayısı da oldukça yüksek hastanelerde Ukraynalı mülteciler ek yük getirecek hastanelere sağlık personeli açısından biraz sıkıntı var. Salgının ekonomik etkileri de devam ediyor. Bir taraftan da savaş çıktı. Hükümet silahlı kuvvetlere yüz milyar ek bütçe ayırma kararı aldı. Almanya bu sene en az iki yüz milyar avro ek borçlanmaya gitmek zorunda kalacak. Bu da anayasada belirtilen borç freninin art arda üçüncü kez delinmesi anlamına geliyor. Birlik partileri silahlanma fonunun nasıl kullanılacağı net olarak açıklanmadan ek harcamaya onay vermeyeceğiz açıklamasını yaptılar. Mecliste anayasayı değiştirmek için üçte iki çoğunluk sağlamak gerekiyor. Bu da muhalefetin desteğini çok çok önemli kılıyor. C S U lideri ve Bavyera Başbakanı Söder, Rusya'nın doğal gazına yönelik bir ambargoya kesinlikle karşı olduğunu söyledi. Ukrayna önemli ama kendi vatandaşlarımızın durumunu da gözden kaçırmamalıyız. Barış için donmak ve arabasız pazarlar söylemleri kulağa çok hoş geliyor ancak yarar sağlamaz diye konuştu. Ayrıca atom ve kömür santrallerinin de kapatılmamasını önerdi. Tüm Avrupa Birliği ülkeleri nükleer enerjiye güveniyor. Biz onlardan daha mı akıllıyız diye sordu. Ulaştırma Bakanı ve Adalet Bakanı da yeni yaptırımlara karşı çıkıyor. Ancak Rusya'ya yönelik şirketler bazında yaptırımlar artarak devam ediyor. Almanya'nın en büyük enerji şirketi E on, Gazprom'dan doğalgaz almayı durdurduğunu açıkladı.
Bu arada Rusya Avrupa Konseyi üyeliğinden çıkarıldı. Kısa süre önce zaten kendi kendine ayrılma kararı almıştı. Aksi halde atılacaktı. Yani ben kovulmadım, istifa ediyorum diyor Rusya. Ama neticede Rusya artık Avrupa Konseyi üyesi değil. Avusturya'da ilk kapanmanın ikinci yıl dönümü bugün, vakalarda altmış bine yaklaştı. Arttıkça artıyor. Uzmanlar daha da artmasını ve yetmiş binlere çıkmasını bekliyor. Başbakan Balkanları ziyaret edecek. Özellikle Bosna Hersek bölgesinde bir endişe var Rusya konusunda. Avrupa bu bölgeleri Rusya'nın eline bırakmak istemiyor ama nihayetinde Söder'in dediği gibi kendi vatandaşını düşünüyor. Herkes eşit, Avrupalılar daha eşit. Hollanda'daki vakalar az da olsa azaldı. Günlük ortalama altmış bin. K L M'in de içinde olduğu beş havayolu şirketi önümüzdeki haftadan itibaren uçakta maske takmanın zorunlu olmayacağını açıkladı. Bu sadece tavsiye edilecek. Ancak sadece Hollanda'daki beş havayolu bunu yapacak şimdilik. Her yerde uygulanmayacak. Salgının en en başında, daha Almanya'da salgın yokken uçakta bir beyefendiyle yan yana oturmuştuk. Çin'den haberler geliyordu. Bir tek onda maske vardı. Ben böyle meraklı gözlerle bakınca maskesini çıkardı. Ben hasta değilim ama dedi, önlem amaçlı takıyorum. Şimdi maske takmayan olursa aynı şekilde meraklı gözlerle bakıyoruz. Nereden nereye? Hollanda ekonomisinde de resesyon tehlikesi var. Negatif büyüme demek, enflasyonun da yüzde sekize yükselmesi bekleniyor. Bu etkiler gittikçe artıyor maalesef. Belçika'daki vakalar yüzde otuz arttı. Ünlü virolog Van Gucht, Belçika'nın Drosten'ı diyebiliriz onun için. Küçük de olsa yeni bir dalga kesinlikle geliyor diye konuştu. Belçika'ya bugüne kadar dört bine yakın Ukraynalı mülteci giriş yaptı. Bu sayının yirmi bini aşması bekleniyor. Aşırı sağcı bir parti Ukraynalılara yer açabilmek için diğer mültecilerin kabulünü durduralım çağrısında bulundu. Göç Bakanı ise bu hem yasa dışı hem de saygısızlık diye cevap verdi. İsviçre'deki vakalar da artıyor. otuz altı bine yükseldi. Bern ve Cenevre Üniversiteleri, Berlin Hür Üniversitesi ile birlikte burun damlası şeklinde bir aşı geliştirdiler. Deneyler sürüyor. İğneden korkanlar için bunun iyi bir alternatif olması umuluyor. İngiltere'deki vakalar da yine yarı yarıya yükseldi. Uzmanlar hala bu sürpriz değil görüşünde, ancak baskın hale gelen B A iki alt varyantı tehlikeli olabilir. Fransa'da önlemler gevşetilmişti. Kapalı alanlarda maske artık mecburi değil. Vakalar yüzde yirmi beş arttı ve altmış beş binin üstüne çıktı. Sağlık Bakanı Almanya'yı örnek gösterdi. Orada önlemler sürüyor ama vakalar yine de artıyor diye konuştu. Herkes birbirine örnek gösteriyor ancak bunların bilimsel temelde tartışılması lazım. Her ülkenin şartları ayrıdır. Bu nükleer enerji konusunda da salgın politikasında da böyledir.
Paris'teki ünlü Notre Dame Kilisesi'ndeki kazılarda da on dördüncü yüzyıldan kalma bir mezar bulundu. Bilim insanları bu sayede Orta Çağ'daki cenaze törenlerini daha iyi anlamayı umuyor. Ünlü Eyfel Kulesi'ne de bir radyo anteni takıldı. Kulenin boyu böylelikle altı metre daha yükseldi ve toplamda üç yüz otuz metreye ulaştı. Bu kulenin ilginç bir hikayesi var. Fransız devriminin yüzüncü yılını kutlayacaktı Fransızlar ve bir fuar düzenlenecekti Paris'te. Kule bu fuarda sergilenecekti ve bir sene sonra yıkılacaktı. Bunun için bir ihale açıldı. Gustavo Eiffel ihaleye girip kazandı. Yani Eiffel kuleyi diken kişinin, işletmecinin adı. Bir öneri yaptı. Bir sene sonra yıkmayalım. yirmi sene kalsın. Masrafların yüzde seksenini ben karşılayayım ve bu kuleyi işleteyim dedi. Her çıkandan para almak istedi. Yap işlet yık modelini sundu. Fransız aydınları, şairler, yazarlar şehrin silüetini bozacak diye buna tepki gösterdiler. Aleyhte kampanyalar yapıldı ama kule yine de inşa edildi. Ve devrimin yüzüncü yılında bin sekiz yüz seksen dokuzda açıldı. Peki neden üç yüz metre olarak yapıldı? Çünkü o dönemde üç yüz metre yükseklikte gökyüzüne dokunabildiğine inanırdı insanlar. Eyfel Kulesi'nde bin yedi yüz doksan iki basamak var. Bunun sebebi de Fransa'da Cumhuriyet'in bu tarihte ilan edilmiş olması. Eyfel Kulesi inşa edildikten sonra birden ünlendi ve dünyanın her ülkesinden burayı görmeye geldiler. yirmi sene geçti ama anlaşmaya göre yıkılması lazımdı. Artık bu Paris'in simgesi haline geldi dediler. Yıkmak istemediler. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında Hitler buranın bombalanmasını emretmişti. Ancak bölgenin Alman generali kuleyi çok sevdiği için emri uygulamadı. Tarihe Eyfel'i yıkan adam olarak geçmek istemiyorum dedi. Eyfel şiirlere, romanlara konu oldu. Seveni çoktu ama sevmeyeni de çoktu. Nazım Hikmet onun için bu sipsivri, küçücük kafalı, çelik bir zürafaya benzeyen kule Paris şehrinin meşhur bir acayipliğidir yazmıştı. Sevmeyen bir diğer isim de ünlü Fransız yazar Maupassant. Buna rağmen sıkça burada yemeğe giderdi. Bir gün madem buradan nefret ediyorsun, neden sürekli buraya yemeğe geliyorsun diye sordular. Ne yapayım diye cevap verdi. Burası Paris'te kulenin görünmediği tek yer. Amerika'da da özgürlük anıtı var. O da Fransızların Amerikalılara yüzüncü kuruluş yıl dönümü hediyesi. Onun modeli Singer dikiş makinelerinin kurucusunun eşi. Fransa'da inşa edildi. Bartholdi yaptı heykeltıraş. üç yüz elli parça halinde naklettiler. Metal kısımlarını da Eyfel yaptı. Eyfel Kulesi'ni yapan. Bartholdi bu heykeli önce Osmanlı idaresindeki Mısır'a teklif etmişti. Süveyş kanalının oraya yapalım, gelen geçen görsün demiş ama kabul ettirememiş. Hatta projesi bile duruyor. Yıllar sonra Fransızlar Amerikalılara verecek hediye ararken bu proje akıllarına geliyor ve çıkarıp yapıyorlar. Bu heykel şimdi Özgürlük Adası'nda. İç duvarında şair Lazarus'un bir şiiri var. O dönemde Rusya'dan gelen mülteciler için yazmıştı. Bugünden bakınca ne kadar da ironik bir durum.
Bana bitkin düşmüşlerini ver, yoksullarını, özgür bir soluğun hasretini çeken balık istifi kalabalıklarını, dolup taşan kıyıların püskürttüğü perişanları, bana bunları gönder, evsiz kalmışları, fırtınadan harabeye dönmüşleri, bana kaldırıyorum fenerimi altın kapının yanında. Hoşça kalın.